Yarın ders başı yapıyor değerli izleyiciler. O noktaya gidelim şimdi gelin. Şeyma Vural bekliyor tüm notlarıyla bizi.
Evet, depremlerden etkilenen Adıyaman'da öğrencilerin eğitim öğretime bir an önce devam etmesi için büyük bir mücadele veriliyor. Ee, Adıyaman'ın Diyarbakır yolu üzerinde bulunan Beşpınar Mesire alanına da yaklaşık iki yüz yetmiş çadırdan oluşan büyük bir eğitim kampı oluşturuldu. Ve taşımalı eğitimle lise giriş sınavına hazırlanan, üniversite giriş sınavına hazırlanan öğrenciler Adıyaman'ın belli bölgelerinden servislerle Beşpınar Mesire alanına getirilerek burada sınava hazırlanmaları sağlanacak. Kameraman arkadaşım Samet Gençtürk şu an örnek bir sınıfı ekranlarınıza getiriyor. Dediğimiz gibi burada yaklaşık iki yüz yetmiş adet çadır kuruldu ve bu çadırlarda yaklaşık bine yakın öğrenci eğitim görecek. Şu an örnek bir derslik görüyorsunuz. Burada altmış tane derslik oluşturuldu ve bunların üniversiteye hazırlık grubunda sekizer kişilik sınıflardan oluşan yaklaşık yirmi tane sınıf açılacak. Ee, Anadolu Lisesi hazırlık sınıflarında da on dört kişilik sınıflar olacak. Ee, burası örnek bir sınıf dediğimiz gibi e, sıraları, yazı tahtası ve öğretmen kürsüsüyle birlikte örnek bir sınıf ve bu sınıftan yaklaşık burada altmış adet var. Ee, ilk aşamada kalma olmayacak burada. Taşımalı eğitim yapılacak ve yetmiş bir tane servis e, yarın sabah ilk kez saat sekizde Adıyaman'ın belli bölgelerinden kalkarak e, bine yakın öğrenciyi bu Diyarbakır yolu üzerinde bulunan Beşpınar Mesire alanına getirecek. Şu an çalışmaları görüyorsunuz. Yarın ilk ders zilinin çalmasıyla birlikte Adıyaman'da e, ikinci döneme ara verilmişti depremler nedeniyle. İkinci dönem başlayamamıştı. E, ancak yarın ilk kez öğrenciler öğretmenleriyle buluşmuş olacaklar burada ve burada çadırların e, buluşması ve öğrencilerin bir an önce e, eğitim öğretime devam etmesi için çalışmalar devam ediyor. Kırgızistan'dan da çadırlar getirildi burada. Gönüllü öğretmenler, görev alan öğretmenlerin burada konaklamaları sağlanacak. Yerel ve gönüllü Milli Eğitim Bakanlığı'ndan yüz dört tane öğretmen burada görev yapacak. Öğrencilere de kaynak kitap desteği verilecek ve düzenli aralıklarla da deneme sınavları yapılacak. Ee, evet, kurulum çalışmaları bir yandan devam ediyor. Yarın yirmi yedi Mart itibariyle bine yakın öğrenci buradaki çadırlara gelecek ve liseye giriş sınavı, üniversiteye giriş sınavı için her türlü kaynak destekleriyle birlikte burada kaldıkları yerden sınava hazırlanmaya devam edecekler diyelim. Sözü size bırakalım.